Merhaba arkadaşlar. Kızlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba anneciğim.
Merhaba. Oyun mu oynuyordunuz? Çok güzel oyun oynuyorsunuz. Aferin size.
Çiçek.
C E, gördüm sizi.
Bakalım.
Efecan'la da mı yapacaksınız?
Çiçek.
C E, buradasınız, gördüm. Size ne getirdim biliyor musunuz?
Dominika.
Bakın size ne aldım. Bunun içinde ne var biliyor musunuz? Sürpriz bir şey var. Oturun bakalım. Şimdi açabilirsiniz. Önce üçe kadar. Ay, açıldı bile ne. Bakın. Ne oldu İpek? Ya bu pembe aşkı nedir ya? Pembe de pembe.
Ben
Babanız alıyor. Alınca da böyle renkleri karıştırıyor. Böyle karışık olsun istiyor ama. Aa, yine pembe krizi tuttu bizi. Ne olacak şimdi? Sen gülersin tabii, pembeyi kaptın. İpek ne olacak anneciğim?
O da bana vermiş.
Yeşil daha güzel. İpek lütfen, yeşil daha güzel.
Hayır.
Neden hayır? İçinde belki farklı oyuncaklar vardır.
Ay merak ettim, bakın kaçarım la.
Hem İpek?
O zaman babama o zaman bunu verelim.
Ama ablan iste ablası istiyor musun?
Hayır.
İstemiyor ama.
Banana.
Ya kızım lütfen. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Verin bana. Dönün arkanızı, şu masayı getireyim. Dönün arkanızı.
Benim
Ben bunları koyacağım bunların altına, tamam mı? Hangisi size çıkarsa kabul edeceksiniz. Söz mü? İlim söz mü?
Sağ.
Ağlamak yok, tamam mı? İpek söz değil mi? Arkadaşlar şöyle yapacağım. Şöyle. Göremeyecekler. Bakayım hangisine ne çıkarsa artık. Karıştırdım. Karıştırmayacağım arkadaşlar. Şimdi durun, hayır seçmeyin hemen. Hadi oturun bir dakika. İpek otur anneciğim. İlimcim ne çıkarsa razısın, tamam mı? İpek ne çıkarsa razısın, tamam mı? Pembe çıkarsa da çıkacak, tamam mı? Çıktı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İçinde oyuncak vardır. Bir açalım bakalım ne çıkacak içinde.
Hadi şunu alalım.
Hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım, içinde daha güzel şeyler var. Hem pembe sadece bir renk yani.
Evet.
Farklı bir şey olmuyor ki içinde. Değil mi? Hadi yardım edeyim size.
Aa, böyle kalıyor. Çıkardım ben. Şimdi şimdi ne?
Ne? Dersim yapacağım.
Hadi açabilirsiniz hadi. Çok merak ediyorlar ne çıkacak içinde.
Ama ben bunu açtım. Peki açtım. Ay yok da çok iyi var. Asas.
Kapağını aç İpek. Tamam o kadar. Ah! Ekşi yüz çıktı.
Eşi
Hayır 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 ablası o onun. Hayır verir misin?
Tamam.
Hadi sende ne çıkacak? Masanın üstünde aç.
O zaman açacağız. Alttan yana kıttı.
Bak İlim sen hem renk için ağlıyorsun bir de başka farklı bir şeyler çıkınca üzülüyorsun. Aç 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 orayı, evet aç. Açacaksın aferin. Başla. Bir daha mı açayım? Dur yardım edeyim.
Oh. Bana da şimdi çıktı.
Aa! Ne çıktı oyuncak olarak bakalım.
Ben de çıktı. Ben de çıktı. Aa, şey. Ben bakarım onu. Anneciğim, anneciğim.
Güzel.
Evet. Anneciğim, anneciğim.
Tamam. Hoşça kalın yapın arkadaşlara.
Hoşça kalın.
İpek'cim hoşça kal.
Hoşça kalın.